Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Önce bir düzeltmeyle başlayalım. Bu da bu çocuk yardımıyla alakalı bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanımız çocuk yardımını 5000 TL'ye çıkardık gibi bir ifade kullanmıştı. Burada geliri düşük olan aileler bundan faydalanıyordu ve de Cumhurbaşkanımız 5000 TL'ye çıkardık dedikten sonra da bu anlama geliyordu bu. Fakat kamuoyunda herkesin alabileceği adına yine gündem devam ediyor. Burada özellikle kamu çalışanlarında aile sosyal hizmetlere değil de direkt kurumuna müracaat etmesi gerektiğinden bahsediliyor. Yani 1 Ocak 2025 itibariyle doğan evlatlarınız için bu haktan faydalanırsınız gibi şu an duruyor. Fakat netleşmedi henüz. Ben sosyal yardımlaşma, dayanışmayla da bir irtibata geçtim, konuştum. Onlara herhangi bize bir şekilde resmi bir bilgi, bir resmiyet gelmedi. Bununla ilgili herhangi bir fikrimiz yok dediler bana da. Bu herkesi de kapsayabilir durumu söz konusu. Dediğim gibi kamuda çalışan arkadaşlar da Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na değil de direktmen evlatlarının kimliğini alarak kurumlara aracılığıyla bunu talep edebilecekler. Gün geçtikçe daha netleşecek. En azından durum bundan ibaret. Bunu belirtmek istiyorum. Evet arkadaşlar, kamu çerçeve protokolü çok önemli bildiğiniz üzere. Biz hep diyoruz yani bu yıl erken imzalayın. İşçinin hak kaybı çok olacak. Zaten 3 kuruş maaş alıyor. Bir de bekleterek parasını hiç etmeyin diye. Son durum şöyle arkadaşlar. Ayın 22'sinde Kamu Koordinasyon Kurulu var. Bunlar bir araya gelecek 22'sinde. Bu ayın 22'sinde. Oradan bir karar falan böyle bir aralarında bir görüşme yapacaklar. Ayın 23 itibariyle de Türk İş bu konuda bunlara bakacak. İşte ele alacak bu konuları. Zaten Ocak ayı için yetki tespiti de istiyor Çalışma Bakanlığı. Yetki tespiti de yani yetki tespiti de burada sonuçlanmış, yani sonuca ulaştırılmış olacak. Ondan sonra 1 Şubat itibariyle de süreç başlamış olacak resmi olarak, öyle diyeyim.
Şuna dikkat edin. Memurların da toplu sözleşme süreçleri var. Yani onların 2026-2027'yi kapsayacak. İşçilerin kamu çerçeve protokolü 2025-26, memurların 2026-2027. Şöyle enteresan bir durum var. 1 Ağustos itibariyle, hani bu yılın 1 Ağustos itibariyle memurların toplu seçme süreçleri başlayacak. Bakın 1 Ağustos'ta başlıyor. 2026-27 için 2025 1 Ağustos'ta başlıyor. Maalesef işçilerin işte Ocak ayında yetki tespitidir, ön incelemelerdir vesaire. Yani ileriki süreçlere sarkmış oluyor. Şimdi burada ben birazcık daha işin içerisine girdim arkadaşlar. Hani biz de bir sendika olduğumuz için birazcık daha kurcalaştırdık. Neler olabilir, ne zaman imzalanır gibi. Bunu araştırdım ben biraz. Şu anki bütün doneler şunu gösteriyor. Haziran, Temmuz, Ağustos'a sarkmayacak gibi duruyor. Şu an öyle duruyor. Bu kısmen de olsa iyi bir gelişme. Özellikle Mayıs ayı içerisinde bunun bağıtlanmasını bekliyoruz. Kötünün iyisi diyelim. Şu an gelişmeler bunu gösteriyor. Sanki 2023 yılındaki yapılan sözleşmeler, yani KÇP ve TİS sözleşmeleri var ya, kopyala yapıştır gibi olacak gibi duruyor. Bunu zaman gösterecek bize. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Yani ne anlama geliyor? Mayıs ayında KÇP imzalanır. Haziran ayında da toplu sözleşmeleriniz imzalanır. Buna rağmen bile geriye dönükleri siz Temmuz gibi alırsınız. Yani 6 aylık bir geriye dönük fark alma durumunuz da söz konusu olacak. Rakamlar konusunda da henüz netleşmiş bir durum yok. Yani taslak adına da herhangi bir durum yok. Özellikle bu konfederasyonların, sarı ağaların işte dediğim gibi süreç içerisinde birbirleriyle paslaşacaklar. Artık börek çörek yiyerek bir şekilde bir adını koyacaklar. Yani işin komik tarafı şu olur. Bir öncekinde sarı ağalar bir rakam istemişti. Cumhurbaşkanımız o rakamın üzerine çıkmıştı. Yani onlar kabullenmişti bir rakamı. İnşallah böyle olmaz. Biraz yüksekten tutarlar. Özellikle zam konusunu.
Bu da işçi lehine bir durum söz konusu olur. Tabii ki çok ümitli değiliz ücretleri adına ama süreci yakından takip ediyoruz. Bu bilgilendirmeyi sizinle paylaşmak istedim. Kötünün iyisi gibi yani Mayıs ayı gibi bağlanmasını bekliyoruz. Yani kuvvetle muhtemel bütün gidişat onu gösteriyor. Bu da diğer yıllara baktığımız zaman son işte 6-7 KÇP'ye baktığımız zaman ortalama Temmuz-Ağustos olan KÇP geçtiğimiz dönem Mayıs'ta imzalanmıştı. Bu yılda kopyala yapıştır olarak bu tarihte imzalanmasını bekliyoruz. Gelişmeleri taslak da çıkacak elbet. Yani kamuoyuna yansıyacak. Bunlar da peyderpey sizinle paylaşacağım. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.